Bakın işte tam olarak tava büyük ve buraya yerleşiyor şansıma. Böylece ya ben e, tava pizzası yaptığımda alıp bunun üstüne de pişirebiliyorum bu şekilde. Tabii tava pizzasında da üstü pişirme olayı var mı yok mu, ben yok. Yani kapağını kapatırsın, o üstü kendisi pişer buharda. Ama ben böyle biraz pişsin istiyorum. Bir de böyle bir şansı tam denk geliyor. Bu arada tavayı teyzem bana hediye etti. Ee, ben eskiden e, mesela şey, o pandemi zamanları falan vesaire böyle şey yapabiliyordum. Hani lavaş, hatta teyzeme de yapmıştım. Oradan bana bu sağ olsun şeyi göndermiş. Bu tavayı çok güzel ama kaç kere elim yandı biliyor musunuz? Kenarları da demir ya, metal. Böyle tutacağım derken alışkın değilim. Gerçekten çok canımı yaktı ya bu. Neyse. Fırınımız da böyle retro bir tarzı var. Nasıl yapıyorduk? Bu fırın aslında benim pek anladığım bir fırın değil. Ama ve lakin, ama ve lakin ne yapmalıyım şu anda? Şu anda sadece üst bana lazım çünkü ben zaten altını pişirdim. Tavada yani altı pişti bunun. Üstünü pişireceğim. Üstünü de böyle yüksek derecede beş dakika, hatta üç dakikada pişiyor. Zaten altı piş olduğu için, pişmiş olduğu için. Neyse çok konuştum ya. Tamam. Ben şimdi bunun başında durmadım çünkü bu yeni nesil fırınlar çok fena. Eskiler gibi değil. Eskiden hatırlıyor musun? Analarımız koyuyordu, geçiyordu. Pişene kadar <laughs> yarım saatten fazla zaman geçiyordu. Hani bu ufak tefek şeylerin bile. Ama şimdi bunlar öyle değil. O kadar hızlı pişiriyorlar ki. Hem çünkü e, üç dört taraftan ısıtıcısı var. Bunu tam ayarlıyorsun ama arkada yine fan çalışıyor sürekli ve arkadan bir ısıtıcı, aynen air fryer tarzı. Air fry modu var daha doğrusu yeni fırınlarda. Hani yazmıyor ama o modda yapıyorlar. Ve görüyorsun bak hemen buharlaştı. Dakikada olmadan. Çünkü arkadan air fryer gibi üflüyor sıcak havaya aynı zamanda. Yani o yüzden çok çok hızlı pişiyor ama başından ayrılmamasınız böyle bir küçük şeylerde. Yeni fırın alanlara duyurulur. Çünkü ilk şeylerinizi yakabilirsiniz. Yani başınızdan, başından ayrılmayın. Hele ki yüksek derecelerde <laughs> yapıyorsanız hiç ayrılmayın. Çünkü bakıyorsun bir beş dakika gideyim bir şey yapayım diyorsun. Geldiğinde ya da birkaç dakika geldiğinde bir bakıyorsun yanmış. Özellikle pizzaydı, ekmekte, bu tarz şeylerde yani. Hatta yani tavuk falan yapınca da dikkatli olmanız gerekiyor. Çok hızlı ve çok kurutuyor yani. Şu anda mesela benim gözüme o buhar geliyor. Şu üstteki şeyden, dediğim gibi air fryer tarzı yani. Ayrıca mesela böyle bir fırın aldığınızda air fryer almanıza hiç gerek yok.
Öyle şey yaparsınız. Aynı onun gibi neredeyse ve çok hızlı bir şekilde yapıyor. Yüksek airfryer'ler en fazla iki yüz dereceyken bu iki yüz derece, iki yüz elli derecenin üstüne çıkabiliyor ve ciddi ciddi çok daha güzel pişiyor. Ben airfryer çok kurutuyor bir de. Bu o kadar kurutmuyor. Tabii dediğim gibi zamanında kapatmanız gerekiyor. O yüzden başından ayrılmayın.